Değerli dostum merhaba. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Bir süredir yine görüşemiyoruz maalesef. Ben yine video çekmeye biraz ara vermek zorunda kaldım. İşlerimin yoğunluğu. Metalleri inceliyordum. Altında güzel işler yaptık. Şimdi bir gümüşe bakarken sana anlatabileceğim bir şeyler fark ettim burada. Dedim o zaman bir video kaydedeyim hemen. Ve karşındayım. Evdeyim. Setup kurmuyorum uzun süredir. Biliyorsun sadece ekran kaydı üzerinden sana videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık yoruldum. Nefes nefese kaldım ama bir an önce de kaydetmem lazım. Çünkü birazdan çocuklar teker teker gelmeye başlarlar eve. Onlar gelmeden hızlıca halledeyim istiyorum. Günlük grafikteyim. Hemen birazcık grafikten uzaklaşacağım. Çünkü şu noktada kopuşla birlikte asla bir daha ziyaret edilmeyen güzel bir order bloğum var. Hemen onu göstereyim. Şuradaki dibi şöyle işaretleyeceğim. Yetmez diyeceğiz. Buradaki dibi işaretleyeceğim. Hangisini işaretlersem işaretleyeyim, gördüğünüz üzere market yapısı kırılıyor. Dolayısıyla burada bir order block arayabilirim. Düşüşü başlatan hareketten önceki son ters mum demiyoruz biz. Ne istiyoruz? İçerisinden hacimli kopuş istiyoruz. Imbalance bıraksın istiyoruz. Burada her iki tanıma da uyan bir mumum var. Her iki tanımdan kastım düşüşü başlatan hareketten önceki son ters renkteki mum. Evet, aynı zamanda da bizim, yani benim anlattığım kurala da uyuyor. İçerisinden hacimli bir kopuş var. Dolayısıyla burayı order block olarak belirleyebilirim. Fakat dikkat et, ondan sonra fiyat sürekli aşağıya gidiyor. Bu sanki manasız bir order block gibi duruyor. Aradan bayağı bir zaman geçiyor. Hatta aylar geçiyor. Şurada güzel bir yükseliş hareketi sergiliyor. Sevgili gümüş. Şu hareketten bahsediyorum. Bu yükselişi gösterdikten sonra bu birinci tepe birazcık düzeltme, bu ikinci tepe gibi duruyor. Burada dikkatimizi çeken unsur buradaki mumların tepesi yükselirken ikinci tepeyi daha yüksekte bir mumla yaparken aynı zamanda R S I'da daha alçak bir tepe oluşuyor. Bunu daha rahat tespit etmek için sana öğrettiğim bir kısa yol vardı. Onu kullanabilirsin. Hemen çizgi grafiğe geçebilirsin. Çizgi grafiğe geçtiğinde tepeler burada. Buradaki tepeler daha aşağıda. Dolayısıyla burada bir negatif uyumsuzluktan söz etmemiz mümkün. Şimdi tekrar mum grafiğine bir hemen geçeyim. Bizim aylar evvel belirlediğimiz, hiçbir şekilde ziyaret edilmeyen point of interest, aynı zamanda order block da diyebilirsin buna. Ben point of interest demeyi tercih ediyorum. Benim tepelerimin oluştuğu yer point of interest'imin içerisi. Dolayısıyla buradan bir dönüş olabilir izlenimi bize veriyor. Nitekim şu tepenin boyun çizgisi hacimli güzel bir mumla kırılarak aşağıya dönüşü bize gösteriyor. Şimdi bu fiyatın tekrar aşağıya gitmesi için biz hemen ne arıyorduk burada? Yine bir order block veya point of interest arayacağız. Şunun rengini bir değiştireyim. Şunu P O I diyelim. Point of interest belirliyorduk. Point of interest ile birlikte ben burada aynı zamanda ikili tepe bakmak isteyebilirim. Alt zaman dilimlerine geçtiğinizde mutlaka burada bir ikili tepe yakalayacaksınızdır. Şu anda bir telefona bakayım, hemen geliyorum.
Geldim gerisin geriye. Kısa bir telefon arasından sonra geri geldim. Nerede kaldığımı hatırlayayım. Heh, buradaki tepelerde ikili tepe formasyonu aramak mümkün olabilir demiştim. Normal şartlarda ben burada ikili tepe aramam. Neden aramam? Çünkü şuradaki düzeltmenin minimum bir üç yüz seksen iki yapmasını isterim. Şu çektiğim Fibonacci'nin şuradaki üç yüz seksen ikiye değmesini isterim. Burada bu şart sağlanmıyor açıkçası. Dolayısıyla çok da sağlıklı bir ikili tepeden bahsetmek mümkün değil. Ama burada elimizde ekstra bir veri daha var. Bu veri de bizim aylar öncesinden belirlediğimiz point of interest'in içerisinde bu hareketlerin gerçekleşiyor olması, artı R S I'da uyumsuzluk gösteriyor olması. Burada bir oluşum aramaya başlayabilirim. En azından bu şartlar oluştuğunda grafiğin herhangi bir yerinde ve herhangi bir grafikte ben fırsat kollamaya başlıyorum diyeyim. Şöyle devam edelim. Bu point of interest'imiz burada dursun. Şuradan Fibonacci çekeceğiz. Burada ikili tepe arayan arkadaşlarım ne yapacaklardı? Son harekete bir Fibonacci çekeceklerdi. Son hareket hangisi? Son hareketim şu. Şundan bahsediyorum. Fibonacci çekip altı yüz on sekiz düzeltmesi isteyeceklerdi. Şimdi birazcık grafiği sadeleştireyim. Bunu birazcık uzatayım. Burada altı yüz on sekize herhangi bir temas yok. Yani iki altı yüz on sekiz formasyonu için şartlar sağlanmıyor. Daha öncesinde sıfır beşten sonra fiyat tekrar aşağıya gidiyor. Peki point of interest'te fiyat uğramadan kendisine daha alçakta yeni bir dip yaptığında bu dip bizim ilk dibimizdi. Burası yeni dibim. Point of interest'e uğramadan şurada bir boşluk bırakarak daha aşağıya gittiğinde ne oluşuyor diyorduk. Dersleri hatırla lütfen. Inducement diyorduk. Burada bir inducement söz konusu olabilir diyoruz. Amacımız ne? Bir short işlem alacağız ama nereden alalım? Bunu kestirmeye çalışıyoruz. Point of interest'i biraz daha uzatıyorum. Bu hareket buradaki dibi kırarak bir B O S daha gerçekleştiriyor aşağı yönlü. Buradaki likiditeyi temizliyor da diyebiliriz. Akabinde güzel sert bir hareketle birlikte benim point of interest'imin içerisine geliyor. İşte şimdi sana anlatmak istediğim asıl noktaya geliyoruz. Dikkat et, hala günlük grafikteyim. Varsayalım bu grafik buralardayken biz short işlemi koşulsuz alacağız. Böyle bir karar verdik. Varsayalım. Şimdi stopumu nereye koyacağım? Buranın üstüne koyabilirim. Daha garanti olsun diye nereye koyarım? Şuranın şu iki fitilin biraz daha üzerine koyabilirim. Hedefi nereye koyacağım? Şu anda mantıklı gözüken hedef buradaki imbalanslı bölgenin doldurulması. Yani şuradaki fitile kadar. Şu fitilin ucuna kadar koydum. Şu gövdesi olmayan küçücük bir mum var ya, onun uç fitiline koydum. Arım bir nokta altı çok da tatmin edici değil. Burada bazı traderlar şunu yapıyor. Ya o zaman stopu biraz daha şöyle düşürsek, buranın biraz daha üzerine taşısak şöyle. O zaman ne oluyor? iki nokta on sekiz. Hadi bunu ikiye sabitleyelim. İşte şöyle bir stop kullanayım falan. Ben bundan imtina etmeye çalışıyorum. Böyle yapmamaya çalışıyorum. Çünkü buraya minicik bir fitil atar. Stop olduğunda kalırsın. Kullanımı şeklidir. İsteyen bunu da tercih edebilir. Fakat ben buranın üstüne koymayı tercih ediyorum. Peki bir nokta altı işleme girmeye karar vermek için insanlar burada kendisini hemen kandırmaya ve ikna etme çabasına giriyorlar. Ne yapıyorlar?
Ya birinci hedefi burada alırım. bir nokta altı. Fena da değil. Eyvallah. Ama burada likiditesi alınmamış bölgeler var. En azından şuranın likiditesi alınmamış. Bu bir. Burada bir dolar var. Sonra hemen onun altındaki bölgede şurada şu fitili işaretliyor. Diyor ki burada da likiditesi alınmamış bir bölge var. Bu arada doğru. Likiditesi alınmamış buraların. Hadi bu fitil biraz daha aşağıda burayı es geçiyor. Alt zaman dilimine geçersen burada bir likidite alımı söz konusu diyor. Peki burada diyor birinci hedefi alırım. İkinci hedef olarak şurayı iki nokta otuz dört oldu R. Üçüncü hedef olarak da burayı belirlerim. İz süren stop kullanırım. Pozisyonumu manuel yürütürüm. Takip ederim. Bu şekilde işlemler alabiliyorlar. Şimdi diyelim ki burayı belirledi. Kenarda tutalım mı bunu? Tutalım. Benim elimde başka ne seçenek var? Şunu şöyle ufalt. Burada dursun bu. Bir de şunu düşünelim hep beraber. Fiyat buraya değdiğinde alt zaman dilimine geçerim ve burada bir market kırılımı isterim. Market kırılımını biz nasıl istiyorduk? Fiyat burada şu hareketleri sergileyecek. Yukarı gidecek, aşağı gelecek. Biraz daha yukarı gidecek ve burada market kırılacak. Şu şekilde. Akabinde ben burada bir point of interest belirleyeceğim. Ve fiyat oranın içerisine geri gelirse bir short işlem belirleyeceğim. Short işlem alacağım ve aşağıdaki hedefimi bekleyeceğim. Aşağıdaki hedef neresi? Üst zaman dilimindeki günlükteki belirlediğim hedefler. Peki şimdi alt zaman dilimine geçeceğim. Şunu bir temizleyebiliyor muyum? Hemen temizleyelim. Süper. Şimdi otuz dakikalığa geçiyorum ilgili bölgede. Burada reset diyelim. Dönüş aramaya başlıyorum. İlerle, bekle. Burada bir kırılım geldi gibi. Fakat fiyat buranın üzerine açtı. Zaten şurada herhangi bir imbalans da bırakmadı. İmbalansları doldura doldura iniyor. Devam ediyorum. Bekle. Çok güzel bir kırılım geldi burada. Şu dibi de kırdı ve ivmeli bir şekilde kırdı. Şimdi burada kendime bir point of interest belirlemem gerekiyor. Bu fiyat buradan geriye gelirse, bir şekilde buradan dönerse ben nereden işleme gireceğim? Onu da şu mumlara bakarak karar vereceğim. O mumlara hemen birlikte bir bakalım istersen. Bu düşüş hareketini başlatan ters renkteki ilk mum falan. Ben buna rağbet etmiyorum biliyorsun. Neye rağbet edeceğiz o zaman? Sınırları içerisinden hacimli bir kopuş isteyeceğim. Burada hacimli kopuş şu mumda. Peki o kopuş hangi mumun sınırları içerisinden gerçekleşiyor? Dikkat et. Bu mumun içerisinden gerçekleşiyor. Şuradaki siyah mum. Sen klasik kullanıyorsan grafiğini, sen de kırmızı olacak o. Sildim. Ne diyebilirim? Fiyat yukarıya döner ve buranın içerisine gelirse ben bir short işlem alacağım. Nasıl yapacağım bunu da? Short işlem tool'umu aldım elime. Buranın altına değerse buranın üstü stop. Bak şu iki fitilin burada eşit tepelerin likiditesi var. Burayı almak isteyebilir fiyat. Buradaki likiditeyi temizlemek isteyebilir. O zaman bunun üstüne ne yapar? Bir fitil atar değil mi? O zaman ben stopumu buranın birazcık üzerine taşıyacağım. Niye? Kolaycacık stop olmayayım. Bu ihtimalle görmemiş olmayayım diye. Şimdi hedef neresi olacak? Bunu biraz büyütelim. Üst zaman dilimine geçtiğimizde bu ha gayret görünmez hale dönüşmesin. Şöyle de biraz büyüteyim.
Şimdi günlüğe geri döneceğim. Aşağıda benim L dolarlarım vardı ya, L dolar. İşte bunlar. Şurayı biraz büyütelim. Hedefim burası. Birinci hedef kaç R oldu? altı nokta elli dokuz. Hadi şundaki yaptığımız şımarıklığı yapacak olursak hedef şurası alsam dokuz nokta doksan dört, burayı alsam on nokta doksan altı, ha gayret on bir R oluyor. Oynatalım bakalım neler gerçekleşiyor. Bizi işleme alacak mı? Henüz işlemde değiliz. Bekle, bekle, bekle. Çok hızlı gidiyorsun. on tane on tane gittiğin için sana yetişemiyorum. Bir bekle. Bizim istediğimiz bölgeye fiyat geri döndü ve bizi şu anda işleme aldı gözüküyor. Çok hızlı gitmesin. Bunu üç x'e alacağım. Aldım sanırım. Bir play'e basalım. Bekle. Burada daha da net bir şekilde işleme girdiğimizi görüyoruz. Burada bizi işleme aldı. Stopumuz küçücük. Hedefimiz on R, artık kaçsa çok da dert değil. Play'e basalım. Hedefi de versin bize. Hedefi verdiğini biliyoruz zaten. Bu olmuş bitmiş grafikte inceleme videosu. Bunu biliyorsunuz zaten. Burada kimseye bir şey ispatlamaya çalışmıyoruz. Ama eğer üst zaman diliminde belirlediğin point of interest'in içerisinde koşulsuz emir atarsan iki nokta altı maksimum diyelim. Aynı bölge için alt zaman dilimine geçip işlem kovalamaya çalıştığında tekrar bir piyasa dönüşü yakaladık. Ne yaptı? Aşağıya doğru hızlı kırdı. Akabinde biz orada bir hemen point of interest belirledik. Alt bölgesine işleme girişimizi yazdık. Oranın bölgenin birazcık üstüne stopumuzu yerleştirdik. Döndü, bizi işleme aldı ve akabinde hedefimizi verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tekrar oynatma modundan bir çıkacağım. Şuraları ufaktan bir temizleyeyim. Harmonik meraklısı, harmonik trade etmeye çalışan bayağı bir dostumuz var. Onlara birazcık bu ileri seviye olabilir ama bir şey göstermek istiyorum. Fiyat yukarı gitti. Bir düzeltme yaptı. Tekrar yukarı gitti. Şu zigzagları sergiledi ve şimdilik burada duruyor. Buraya baktığımızda birçok W ve M görebilirsiniz. Şartlara uyanlar vardır, uymayanlar vardır Fibonacci şartlarına. Harmoniklerdir veya şartları sağlamadıkları için harmonik değillerdir. Fakat çok çizen çabuk görür diyorum sana. Burada şunu görebilmek mesele. Fiyat burada yukarı gitti. Burada bir düzeltme yaptı. Akabinde biraz daha yukarı gitti ve sonrasında bu düzeltmeyi yaptı. İşte bu M'yi görmek birazcık fazla pratik gerektiriyor. Bunu sildiğimde şunu da sileyim. Hatta bunu silmeyeyim. Bunu ölçelim Fibonacci ile. Bu bir Gartley büyük ihtimalle. Görüntü itibariyle öyle duruyor. Çektim Fibonacci'mi. altı yüz on sekize kadar sarkma görüyorum burada. Tam milimetrik olmasa da o bölgelere gelmiş gibi durmakta. Bir de şu siyah çizgiyi çizdiğim için o bizi birazcık yanıltıyor olabilir. Fibonacci'mi hemen terse çevirdim. Şuradaki düzeltmenin de en azından altı yüz on sekize değmesini istiyorum. yedi yüz seksen altıya kadar çıkmış. Herhangi bir problem yok. Burada bir Gartley söz konusu. Bu Fibonacci'yi hiç bozmuyorum. iki yüz yetmiş iki seviyesi eksi sıfır nokta iki yüz yetmiş iki seviyesi Gartley için işleme giriş seviyesi olarak ortaya çıkıyor. Biraz daha aşağı sarkmış, problem değil.
Düz Gartley'den işleme girmeyeceğim zaten. Sana burada bir şey daha göstereceğim. Şimdi şunu temizleyeyim. Önce bir mıknatısımı açayım ve ekrana Gartley'i yerleştireyim. X, A, B, C. Şurada iki yüz yetmiş ikide olacak bu. Burada mıknatısı kapatalım. Bunu iki yüz yetmiş ikiye koyacağız. Sosyal medyada milimetrik bildim diyen bir sürü insan var. Kendilerini hype'lamak, öne çıkartmak için bunu yapıyorlar. Onlar şöyle yaparlar. Bunu alırlar, bunun ucuna taşırlar. İşte ben bir formasyon buldum ve milimetrik bildim, dibinden, en dibinden yakaladım ve yukarı gittiler. Onların yüzde doksanı yalan söylüyorlar. iki yüz yetmiş iki biraz daha yukarıdaydı burada hatırlarsan. Biz doğrusunu yapalım. Her zaman harmoniyi iki yüz yetmiş ikiye getirip bırakacağız. Peki şimdi replay moda geçmek durumundayız. Şuraya alacağız. Neden? Bu harmonik ihtimalken biz neler düşünmeliydik? Bu grafiğe neler ekleyebilirdik? Hep beraber bir ona bakalım. İlk önce biz her harmoniyi A B eşittir C D formasyonuyla teyit ederiz. A, B, C ve D noktası burası. bir. Harmonik formasyonun D'si ile aynı seviyeye geliyor mu? Geliyor. Onu şöyle bir işaretleyeceğim. Nasıl yapalım onu? Şununla işaretleyeyim. Şu bölge şu anda gayet kritik duruyor bizim için. İkinci teyidimiz A B eşittir C D oldu. Peki üçüncü ne olabilir? Birkaç tane mum versin. Bekle. Şuranın altına kırdı gibi gözüküyor. Bir A, B, C, D daha bakabilirim. A, B düzeltmede gördü. En yüksek seviyeye çektim. D seviyesi yine aynı yere geldi. Benim seviyem yine sanki bir teyit daha aldı gibi duruyor. Teyit demeyeyim de bizi ikna etmek için bir adım daha attı. İkna olabiliriz. İkna olmaya dünden razıyız adeta. Peki hareketin başladığı yer burası değil mi? Şu yukarı hareketin. Burada bir point of interest belirleyebilir miyim? O bölgeye yaklaşıyorum. Yaklaştım. İçerisinden hacimli kopuş. Hacimli kopuş burada. Şu çok güzel mum. Şu mumun benim point of interest mi? Bence evet. Bence sence de evet. Çektik. Şuradaki ufakları almadım. Neden? Varsayalım onu aldık diyelim. Şu alta kaydır. Hadi bütün kuralları unuttum ve sen burayı kabul ettin. İşleme giriş için benim dediğim yeri kabul edersen şuranın gelmesi, fiyatın şuraya sarkması yeterli olacak. Grafiğin en sağında. Fiyat buraya sarktığında işleme gireceğim ve ben yukarıları hedefleyeceğim. Long işlem alacağım. Şurayı kabul edersen senin işleme giriş yerin şurası olacak ve fiyat buralardan bir yerden dönerse sen işlemi kaçırmış olacaksın. O yüzden ne şeytanı gör ne salavat getir demiş eskiler. Ben buraya koyuyorum. Hatta biraz daha yukarısı. Çok da önemli değil ama biraz milimetrik ayarlayalım. Tamam. Şimdi bunu belirledim. Bunu grafiğin sağına doğru çekeceğim. Çektim. Şimdi oluşan son durumda şu Gartley'i de yeşil yapalım. Ben alışamadım bu tip renklere. Evvelden beri yeşil kullanırım. Tamam. Bu fiyat buranın içine gelirse koşulsuz ben alım işlemine geçebilirim değil mi? Şuradan bir yerden aldım diyelim. Stopumu buranın altına yazacağım. Birinci hedefim çek Fibonacci'yi altı yüz on sekiz olacaktır. Aslında üç yüz seksen iki, üç yüz seksen iki diyelim. Birinci hedefim üç yüz seksen iki, bir otuz beş.
Stopunu biraz aşağı kaydırıp bunu birebir ayarlayabilirsin. Yani R'ı bir çıkartmaya çalışabilirsin. altı yüz on sekiz seviyesi iki nokta yirmi iki gibi bir şey gözüküyor. Tamam. Bunu yine ufaltalım. Şöyle bir çekelim. Bu kenarda dursun. Başka ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. Bu D geldiğinde mutlaka buradaki point of interest'te en azından bir wick atacaktır deyip işleme giriş yerimi biraz aşağıya çekebilirim. Stopu aynı tutarım. Hedefine altı yüz on sekiz diyebilirim. Burası ne yaptı? iki doksan üç. R'ım biraz daha büyüdü. Bunu da onun yanına yerleştirelim. Bu kaçtı? iki yirmi iki, bu iki doksan üç. Başka ne yapabilirim? Fiyat buranın içerisine geldiğinde bir dönüş arayıp ondan sonra işleme girebilirim. Hedefini altı yüz on sekizler tutabilirim. Ya da arada derede oluşacak imbalanslı bölgeleri hedefleyebilirim. Likiditesi alınmamış bölgeleri hedefleyebilirim. Biz bir oynatalım. Dikkat et. Fiyat buranın içine kadar geldi. Fiyat buranın içine geldikten sonra biz koşulsuz emir girseydik ikisi de aktif şu anda değil mi? Bak bu da aktif. Burada geldi, işleme aldı bizi. Bu neresi içinde? Bu şurası içinde. Bu da aktif. Şuraya geldi. İşleme aldı bizi. Bunların ikisi de aktif olacaktı. Hadi bir de dönüş arayalım. Yakalayabileceğiz mi bilmiyorum. otuz dakikalığa geçeceğim. Burada fiyat şimdi otuz dakikalıkta yataya bağlamış gibi gözükmekte. Burası var elimde. Bir de hadi onu da çizelim. Bir de burası var değil mi elimde? Akıtalım bakalım neler oluyor. Biraz yavaş oldu bu da. on mu yapsaydım sonra geri alırdım. Bekle. Sanki burada şimdi bir kırdı gibi gözükmekte ama burada herhangi bir imbalanslı bölge göremiyorum. Çünkü fitiller hepsi imbalansı dolduracak şekilde ilerledi. Burası güzel gibi duruyor. Şuradaki demand bölgesi çalışırsa buradan işleme girebilirim diye düşünüyorum. Biraz fazla oynadı ama idare et. Demand bölgemin içerisine fiyat burada sarktı. Şunu söyleyebilirdim. Şuranın üzerine fiyat değdiğinde alıma geçeceğim. Buranın birazcık altı stop olacak. Şunu yine büyüteceğim ki üst zaman diliminde şeyi görelim. Hatta şunu şöyle alalım. Bizi şu anda işleme aldı. Demand bölgesine geri sarktı. Demand'im çalıştı. Bizi işleme aldı. Üst zaman dilimine geçip yine o altı yüz on sekizli bölgeyi reset chart diyelim. Bunu birazcık büyütebilirim. Şu bölgeyi hedef olarak alıyorduk. Burada da bir on dört seksen sekiz gibi bir şey çıktı ama kabul et, bu birazcık zorlama. Ha, çalıştığını biliyoruz. Neden? Çünkü grafiğin son halini biliyoruz. Oynatalım. Hatta replay moddan çıkalım. Çalıştığını da görelim. Bizi stop etti mi? Hayır, stop'a yaklaşmadı ama şu geri dönüş insanı ağlatır. Gerçekten ağlatır. Ama ondan sonra hedefi verdi. on dört R. Şimdi bunu diğerlerinin yanına çekeceğim. Şöyle bir ufaltacağım bunu ve diğerlerinin yanına alacağım. Stopları aynı hizaya getireceğim. Tamamdır. Şimdi burada dikkat etmeni istediğim bir şey var. Kafalarda iyice bu yerleşmeli artık. Buradaki yeşil kutular şu ilk ikisinde hemen hemen aynı. Burada birazcık fark var. Fakat bunun R'ı iki doksan üç iken bunun R'ı iki yirmi iki. Neden? Çünkü stop seviyesi bunun daha kısa. Bunun stop seviyesi biraz daha uzun. Stopunu ne kadar küçültme imkanı yakalarsan R'ını da o kadar arttırabilirsin. Bu kendi içerisinde büyük bir risk barındırır elbette. Küçük stop bize <laughs> neye sebep olur? Çabucak stop olmaya sebep olabilir. E bu işin raconu da böyle. Reset'te. Peki son durumumuz böyle. Anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla Güncel fiyatta analiz yapmamaya çalışıyorum ama burada bağıra bağıra gör beni diyen bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Sana bir onu göstermek istiyorum. Fiyat şunu yaptıktan sonra biraz yukarı gidiyor. Bu sol omuzum, bu başım, bu da sağ omuzum. Ve fiyat şu anda güncel olarak burada. Hemen boyun çizgimi sana göstermek istiyorum. Boyun çizgisi iki piksel yapacağım. Rengini de mavi yapayım. Burada bir ters omuz baş omuz formasyonu mevcut. Bu sol omuzum, bu başım, bu da sağ omuzum. Bunun hedefi baştan boyun çizgisine, boyun çizgisine çekilen dikme kadar kırıldığı yerden yukarı gitmesi hedeflenir. Bunun hedefi burası. Ama açık söyleyeyim, çok uzun zamandır omuz baş omuz trade etmiyorum. Etsem de hedef olarak bu yüksekliği beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Çünkü arada derede oluşacak bölgelerden çekiniyorum. Şöyle bir Fibonacci çektiğimde bu bir impulsif takılan oluyor. İmpulsif hareket. sekiz yüz seksen altıya değiyor. Burada bir deep crab formasyonu, harmonik formasyonu mevcut ve bir altı yüz on sekizde sonlanır. D noktası yani burada oluşur. Bu D noktasından satış yeme olasılığı vardır. Buradan satış yediğini düşünecek olursak biz şu bölgeyi bekliyorduk. Şu aradaki bölge bizim avucumuzu yaladığımız bölge olarak ortaya çıkabilir. Bu handikapı yaşamamak için fiyat buralara geldiğinde hedef almayı tercih edebiliyorum. Yani bu şekilde omuz baş omuzlarda, ters omuz baş omuzlarda harmonik formasyonlar ekleyip omuz baş omuzun hedefine gelmeden önce bir yerlerden dönebilir mi diye mutlaka teyit etmemiz gerekiyor. Bir de burada büyük hareketin de harmoniğini bir ölçmek istiyorum. Çünkü dünya üstünde çok trader var ve bunu görüp aa burada böyle bir harmonik formasyon var diyebilecek bir sürü insan olabilir. Ben bu olasılığı da gözden kaçırmak istemiyorum. O yüzden şu hareketi, şu hareketi, şunu ve burada ne olabilir bunu ölçmeye çalışacağım. Şuradaki düzeltmeyi görmezden gelebilir bazı traderlar. Neden olmasın? Herkes bizim gibi düşünecek diye bir şart yok. Ve bizim gibi düşünmeyenler çoğunlukta olursa biraz sonra belirleyeceğim D'den bu fiyatın satış yeme olasılığı yüksek. Onu da kaçırmak istemiyoruz. Çektik şu harekete Fibonacci'mizi. altı yüz on sekize değdiğini gördük bu düzeltmenin. Demek ki bir Gartley olasılığı söz konusu. Şuraya geçiş yapalım. Fibonacci'min hemen bir yerini değiştireceğim ki A B ayağını da ölçeyim. A B ayağını ölçtüğümde bunun da altı yüz on sekize ha gayret değdiğini görüyorum. Şunu birazcık yukarı çıkartacağım. Tam da değmemiş ama varsayalım değdi. iki yüz yetmiş ikiden satış yeme olasılığı var. Yani şu bölgeden satış yeme olasılığı var. İşaretleyelim. Fiyat eksi sıfır nokta iki yüz yetmiş ikiye geldiğinde böyle bir olasılık olduğunu bileceğim. Fiyat o bölgeye geldiğinde belki alt zaman dilimlerine geçip market kırılımı arayıp market kırılımını hemen yine şurada göstereyim. Bunlar artık kafada yerleşmesi lazım. Kırmızı alanın içini çiziyorum. Fiyat oraya şu şekilde gelir. Şunu yapar ve burada bir market kırılımı gerçekleştirir. Akabinde market kırılımını şöyle gösterelim.
Bir kırılım gerçekleştirir. Akabinde şu geri yükselme benim burada belirlediğim bir point of interest'in içerisine kadar olursa o zaman hem buradaki Gartley'in D'si hem de marketin kırılması ve tekrar o bölgeye geri dönmesi, bunların hepsini birleştirip burada alt zaman diliminde küçük bir short işlemi gerçekleştirebiliriz. iki R, üç R artık ne kadara denk gelirse bunu da hedefleyebiliriz. Bu ihtimalleri gözden kaçırmamamız gerekmekte. Peki değerli dostum, bu videoda böyle olsun. Tabi bakınca görünüyor. Çünkü olmuş bitmiş her şey. Ama olsun, pratiktir. Bilgilerini güncelle. Lütfen sen de aç böyle grafikleri, git geçmişe. Ya burada ne olmuş, ben yakalayabilir miymişim acaba? Bunları gör. Bunlar hep pratik. Futbol takımları sadece haftadan haftaya maça çıkmıyorlar değil mi? Hafta içinde bir sürü antrenman yapıyorlar. Manasız manasız şeyler. Ama o manasız gibi gözüken şeyler futbol maçına çıktıklarında performanslarını tam olarak sergilemelerini sağlıyor. Buna bu gözle de bakabilirsin. Okey. Peki bu videoluk da bu kadar olsun. Galiba çocuklarım geldi. Kendine iyi bak değerli dostum. Yeni bir videoda farklı bir içerikte görüşene kadar hoşça kal.